Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey, bin iki yüz elli sekizde Söğüt'te doğdu. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Hatun'dur. Osman Bey, uzun boylu, yuvarlak yüzlü, esmer tenli, ela gözlü ve kalın kaslıydı. Omuzları arası oldukça geniş, vücudunun belden yukarı kısmı, aşağı kısmına oranla daha uzundu. Başına kırmızı çuhadan yapılmış çağatay tarzında Horasan tacı giyerdi. İç ve dış elbiseleri geniş yenliydi. Osman Bey değerli bir devlet adamıydı. Dürüst, tedbirli, cesur, cömert ve adalet sahibiydi. Fakirlere yedirip onları giydirmeyi çok severdi. Üzerindeki elbiseye kim biraz dikkatlice baksa, hemen çıkartıp ona hediye ederdi. Her ikindi vakti, evinde kim varsa onlara ziyafet verirdi. Osman Gazi, ahi şeyhlerinden Edebali'nin görüşlerine değer verir ve ona saygı duyardı. Sık sık Şeyh Edebali'nin dergahına gider ve misafir kalırdı. Osman Bey, yirmili yaşlarındayken bir sefer dönüşü Şeyh Edebali'nin ısrarı üzerine bir geceliğine Şeyh Edebali'nin dergahında kendisine özel olarak ayırtılan bir odada kalmış. Osman Bey tam yatacağı sırada odanın bir rafında Kur'an-ı Kerim görmüştür. Bunun üzerine Osman Bey Kur'an'a edepsizlik etmemek adına Kur'an-ı Kerim'i alıp okumaya başlamış, bir zamandan sonra artık gözleri uykuya dayanamamış ve kucağında Kur'an'la uykuya dalmış. Rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden çıkan bir ay, Osman Bey'in göğsüne girmiş ve ardından Osman Bey'in göğsünden hızla büyüyen bir çınar çıkmıştır. Bu çınar bütün cihanı gölgesi altına almış, o çınar altında birçok beldeler, birçok nehirler, birçok insanlar refah bulmuştur. Ardından rüyasından uyanan Osman Bey, bu müjdeli rüyadan çok etkilenerek hemen Şeyh Edebali'ye anlatmış. Şeyh Edebali de Osman Bey'e rüyasını şöyle açıklamış. Müjdeler olsun ey Osman! Allah sana ve nesline bir cihan devleti nasip etti. Kızım Malhun da sana eş olacak demiş. Osman Gazi'nin iki eşi vardı. Osman Gazi'den sonra tahta geçen Orhan Gazi'nin annesi olan Malhun Hatun, Anadolu Selçuklu Veziri Ömer Abdülaziz Bey'in kızıydı. Osman Gazi'nin ikinci eşi olan Rabia Bala Hatun ise, Osman Bey'in akıl hocası Şeyh Edebali'nin kızı ve Şehzade Alaaddin'in annesiydi. Osman Gazi'nin çocukları Orhan Gazi, Alaeddin Bey, Pazarlı Bey, Fatma Hatun, Çoban Bey, Hamid Bey, Melik Bey, Savcı Bey olarak bilinmektedir. Toplam yedi çocuğu vardır.